Kızlar, yardım edin. Tam olarak 10 gün sonra erkek arkadaşımla benim ikinci yıl dönümüm. Ve ben hala ne giyeceğime karar veremedim. Hazırsanız kombine başlayalım. Bugün kendi güzelliğim yeter diyerek dünyanın en basic tulumunu giyeceğim. Hemen giyip geliyorum. Yani bu tulumun güzelliği ne böyle? Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Bir makyajını yapalım, en son karar veririz. Bizim Burak'la ilişkimizin ilk aşamaları çok komikti. Bizim ilk date'imizden sonra ben tatile gittim. Burak bana o date'te demişti ki ben mesajlaşmayı çok sevmiyorum. Ara ara seni ararım. Gittiğim saniyeden beri her gün bana mesaj attı. İşte böyle adama derler. Neyse, ertesi gün ben tatile gittim. Sonra akşam biz kız kardeşimle yemeğe çıktık. Biz yemeğin ortasındayken telefon çaldı. Benim tabii telefonla konuşma anksiyetem olduğu için böyle bekliyorum. İlk kez telefonla konuşacağız diye çok heyecanlı bir şekilde telefonu açtım. Alo dedim. Bana karşıdan ilk ne dese beğenirsiniz? Şu anda sırılsıklamım. Neye uğradığımı şaşırdım. Meğer o sırada reklam çekimi yapıyorlarmış ve kafasından aşağı bir kova soğuk su dökülmüş. Tabii ben biraz salak olduğum için çok yanlış anlamıştım. Bugün de makyajımı çok beğendim. Siz kombini nasıl buldunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. 9. günde görüşürüz.